Japonya'da yıllardır ilgileniyordu. E, ama özellikle son e, gelişlerinde çok daha etkin bir şekilde demonstrasyon yapıldı. Bütün kabiliyetleri gösterildi. E, şunu sunuyor e, bizim SİHA'larımız. Dünyanın en gelişmiş teknolojisini en maliyet etkin şekilde sunmuş oluyorsunuz. Ve özellikle üzerine takılan faydalı yüklere ve mühimmat ailesini düşündüğünüzde, işte Roketsan'ın, Aselsan'ın, TÜBİTAK'ın geliştirdiği faydalı yük derken bu gelişmiş elektro sistemlerden bahsediyoruz. Yani düşünün ki otuz kilometre ötedeki, altmış kilometre ötedeki hava savunma sistemini görebilen bir kamera sisteminden bahsediyoruz. Gece ve gündüz ısı veya gündüz kamerasıyla çok karmaşık sistemler bunlar. Bunların hepsini Türkiye milli yapar hale geldi ve yabancı muadillerinden iki kat iyi yapıyor. Hatta biz uçakları yan yana koyup e, geldiklerinde bakın isterseniz bu kamerayla verelim, isterseniz bu kamerayla verelim, siz seçin diyoruz. E, Doğal en iyisi hangisiyse onu seçiyorlar ve Aselsan'ınki tercih nedeni. De iki üç yıldır iki kat daha iyi performans veren kameralar geliştiriyorlar. E, ve bunun yanında mühimmat alemiz de Türkiye'nin geliştirdiği mühimmat alesi, akıllı mühimmat alesi, süpersonik füzelerden tutun, yani Bayraktar T B üçten sesin dört katı hızında giden yüz bin fite çıkan mühimmat fırlatılıyor. Bu dünyada kimsede yok. E, onlarca farklı mühimmat imkanı sunuyor Türkiye. Dolayısıyla dünyanın en gelişmiş silahı olmuş oluyor SİHA'lar açısından baktığınızda. Ve o yüzden de ülkeler tercih ediyorlar ve bunu e, bir anlamda ülke, ülkemiz bütün bu e, birlikte çalıştığı ülkelerle diplomatik bağlarını geliştirmek üzere kullanıyor.
Türkiye'nin geliştirdiği akıllı mühimmat ailesinin SİHA'ları dünyanın en gelişmiş silahı haline getirdiğini ifade eden Selçuk Bayraktar, Türkiye, süpersonik füzelerden tutun, onlarca farklı mühimmat imkanı sunuyor. Bayraktar T B üçten sesin dört katı hızında giden, yüz bin fite çıkan mühimmat fırlatılıyor. Bu dünyada kimsede yok dedi. Selçuk Bayraktar şöyle devam etti. Japonya'da yıllardır SİHA'lar ile ilgileniyordu ama özellikle son gelişlerinde çok daha etkin bir şekilde demonstrasyon yapıldı. Bütün kabiliyetleri gösterildi. Bizim SİHA'larımız dünyanın en gelişmiş teknolojisini en maliyet etkin şekilde sunuyor. Özellikle üzerine takılan mühimmat ailesini düşündüğünüzde, Roketsan'ın, Aselsan'ın, TÜBİTAK'ın geliştirdiği faydalı yük ve elektro-optik sistemlerden bahsediyoruz. Düşünün otuz altmış kilometre ötedeki hava savunma sistemini gören bir gece veya gündüz kamera sisteminden bahsediyoruz. Bunların hepsini Türkiye milli yapar hale geldi ve yabancı muadillerinden iki kat iyi yapıyor. Hatta uçakları incelemeye geldiklerinde uçakları yan yana koyup bakın isterseniz bu kamerayla verelim, isterseniz diğer kamerayla verelim, siz seçin diyoruz. Doğal olarak daha iyi olan hangisi ise onu seçiyorlar ve Aselsan'ın kamerasını tercih ediyorlar. Selçuk Bayraktar şöyle devam etti. Türkiye'nin geliştirdiği mühimmat ailesi, akıllı mühimmat ailesi, Bayraktar T B üçten sesin dört katı hızında giden yüz bin fite çıkan mühimmat fırlatılıyor.
Bu dünyada kimsede yok. Türkiye onlarca farklı mühimmat imkanı sunuyor. Dolayısıyla SİHA'lar açısından dünyanın en gelişmiş silahını almış oluyorlar.
E, jetler ve SİHA'ların e, operasyon sahasında, muharebe sahasında sürpriz etkisi yaratmasını sağlayacak bir çözüm de burada sergilediğiniz bir balistik füze.
Evet.
E, bu füze nedir ve bu sürpriz etkisini nasıl sağlayacak?
Aslında sürpriz etkisini biz e, İHA iki yüz otuzda sağladık. Yani İHA iki yüz otuz çok başarılı bir ürün oldu.
Evet.
E, bu konuda gerçekten bize çok ciddi bir know-how da kazandırdı. Biz biliyorsunuz balistik füze konusunda çok iyiyiz. Yani balist yerden yere, e, satıhtan satıha balistik füze teknolojileri, üretim teknolojileri konusunda Roketsan e, çok ciddi yatırımları var. Fikir şu, aslında bir balistik füzeyi havadan yere mühimmat olarak kullanıp bunun daha fazla, daha uzun menzilinden faydalanma e, avantajını e, bize getiriyor. Bunun ilk denemesini aslında iki yüz otuzda yaptık. iki yüz otuz füzesiyle yapmış olduğumuz denemelerde aslında sahada çok başarılı olduğunu gördük. iki yüz otuz füzesi ihracatını gerçekleştirdi. Birçok ülkede şu anda iki yüz otuz sistemimiz kullanılıyor. İHA iki yüz otuz sistemimiz. Bununla beraber hemen akabinde daha hafif, daha küçük olan yüz yirmi iki füzesini de güdümlü ve İHA'dan atılan versiyonu geliştirdik. Bu da deniz kuvvetlerimizin tatbikatlarında kullanıldı. Yani çok ciddi hedeflerini imha etme yeteneğine sahip olduğunu gösterdi. Bu neden önemli? Süpersonik bir füzeyi hava platformundan attığınızda hava savunma sistemlerini aşabilecek, kritik hedefleri biraz daha derinlemesine etki altına alabilecek bir yeteneği SİHA'larımıza kazandırmış olduk. E bu yetti mi? Yetmedi. Daha büyük bir füzeyi acaba atabilir miyiz? Yani bizim K Plus üç yüz çaptaki bir füzeyi SİHA'mızdan ve bizim jet uçaklarımızdan atabilebilir miyiz? Bunun çalışmasını yaptığımızda bunun da gayet makul, mantıklı bir çözüm olabileceğini değerlendirdik. Bununla ilgili yine kendi Ar Ge çalışmalarımızı sonuçlandırdık. Sonuçta üç yüz E R füzesi, Extended Range yani genişletilmiş menzil üç yüz füzemiz ortaya çıktı. Bu füzenin SİHA platformlarına getireceği artı şu: çok daha uzun menzilli, çok daha büyük harp başlıklı, çok daha caydırıcılığı yüksek bir füzeyi atabilecek bir aşamaya geldik. Hani söylemiştim ya sözlerimin başında, biz durmadan üzerine bir şey koymaya gayret gösteriyoruz. Asla edinmiş olduğumuz avantajları bırakmak istemiyoruz ve daha da arayı açmak istiyoruz. E R füzemiz, üç yüz E R füzemiz de buraya koyduğumuz bir, e, basamak taşlarından da bir tanesi diye düşünüyorum.
Belki bu nedenle büyük bir sürpriz diye nitelemek daha doğru olur. <laughs>
Doğru, doğru. E, ya bu füze, e, şu anda mevcut SİHA, e, etki alanımızı kat be kat artırıyor.
Hı hı.
Bu şey demek oluyor, havaya bir SİHA'mızı kaldırdığımızda artık SİHA'mız, e, kilometrelerce ötedeki bir hedefe angaje olabiliyor.
Bu e, aslında diğer SİHA'ların şu anda erişemeyeceği bir teknoloji, erişemeyeceği bir açık ara bir e, avantaj sağlıyor bize diye değerlendiriyoruz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Murat Bey, İDEF iki bin yirmi beş ile birlikte kamuoyu Gökbora görüş menzili ötesi havadan havaya füze ile tanıştı.
Evet.
Gökbora, insanlı ve insansız hava platformlarına neler kazandıracak ve onu ne zaman hava platformlarında görebileceğiz?
Aslında Gökbora füzesi Ramjet, katı yakıtlı Ramjet ailesinin bir üyesi. Katı yakıtlı Ramjet ilk defa Türkiye'de geliştirilen bir füze. Biliyorsunuz TÜBİTAK SAGE'nin Gökhan füzesi sıvı yakıtlı Ramjet teknolojisine sahip. SAGE'yle de bu arada çok yakın bir çalışma disiplini içerisinde devam ediyoruz. İş birlikteliğimiz devam ediyor. O füzeyle e, bizim Gökbora füzemiz aslında temel olarak Kızılelma ve Kaan platformlarının içerisinden, yani iç silah istasyonundan fırlatılabilecek, böylece onların görünmezlik özelliklerini sekteye uğratmadan hava hedeflerine angaj olabilecek bir füze. Bu füzenin tabii e, özellikleri sadece ramjet olması açısından önemli değil. Görüş ötesi çok uzun menzilli bir füze ve bu füze aslında üzerindeki kabiliyetleriyle sadece uçağın üzerindeki sensörlerden değil, başka sensörlerden topladığı verilerle de hedefine yönlenebilecek bir füze. Birçok teknolojiyi kendi içerisinde barındırıyor. Bizim aslında hava hava füzesi tarafında en üst noktaya taşıdığımız özelliklerden bir tanesi olacak. Çok fazla katkı sağlayan kuruluş var bu füzeye. Birçok iş ortağımız katkı sağlıyor çeşitli aşamalarda. Ama Roketsan'ın buradaki avantajı şu. Aslında Ramjet e, projesine Roketsan üç dört yıldır çok ciddi bir şekilde yatırım yapıyor. Çok ciddi yatırımları var ve Ramjet motorlarımızı çalıştırıyoruz. Bunlarla ilgili belli bir aşamaya ulaştık. İnşallah e, Gökbora füzesinin ilk versiyonlarında çok yakın zamanda e, test etmeye başlayacağız. Gökbora'nın özelliği tabii e, bize verilmeyen füze sistemlerinin yerine daha iyisini koyabilme, daha iyisini yapabilme azmimizden geliyor. Aslında bu bizi biraz da motive ediyor. Yani hani bir şey bir şey bize verilmeyince veya verilmesiyle ilgili bir engel çıkmaya başlayınca Roketsan'ın Ar-Ge çalışmaları oraya yönleniyor. Ee, ülkemizin bu konuda herhangi bir şekilde eksiklik yaşamaması için elimizden geleni yapıyoruz. Bu açıdan bizim gerçekleştirmiş olduğumuz Ar-Ge projeleri aslında tamamen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacını tam olarak yerli milli şekilde e, karşılamak üzerine bina ediliyor ve o bina edilen projeler belli çalışmaların akabinde de başarılı örneklere dönüşebiliyor ki bunlardan bir tanesi de bizim Levent füzemiz işte. Levent de yine Roketsan'ın kendi Ar-Ge projesi içerisinden çıkmış. Şu anda gemi platformlarımızın üzerinden entegre edilip atışları yapılmaya başlanan bir füze sistemi. Yine bu da geçmişte bize verilmeyen işte hava savunma sistemlerinin e, daha iyisi milli olarak gerçekleşen bir örnek olarak karşımıza çıkıyor. Gökbora da bu anlamda bizim için hava hava füzeleri tarafında bu işi taçlandıran ürün olacak inşallah.
Veri, verilmeyen muadilleriyle karşılaştırdığımızda Gökbora için ne söyleyebiliriz?
Teşekkürler.
Çok daha üstün özelliklere sahip olacak. Bunların hepsini belki burada telaffuz etmek doğru olmaz. Ama e, sadece atıldığı platforma değil, o platformlarla beraber hareket eden bütün sensörlere entegre olacak bir yapısı olacak Gökbora füzesinin.
Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.